Ceyda Oynuyor kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ceyda ile beraber Avatar World oynuyoruz. Avatar World'un 3. bölümünü çekeceğiz. Yeni yeni bir şeyler var mı Ceyda? Yeni bebekler var mı Avatar World'de?
Var, yapabiliriz.
Ne yaptın?
Ben bebek yapacağım.
Dur bakalım.
Bir koyacağım.
Tamam.
Sen de bana bakacaksın.
Tamam, bebek ol o zaman, sen oyna bakalım.
Bebeğim, sıra sende. Dur. Şöyle sileyim şunu.
Ben mi yapacağım şimdi?
Evet.
Aa, büyük küçük oluyor. Biraz Küçük olsun.
Evet.
Abisi olsun bu bebeğin.
Ha?
Abisi olsun. Ben abi yapacağım bir tane.
Ama baba da yapacağım. Baba iki tane bebek yapayım mı? Ben. Ha?
İki tane mi? Tamam, iki tane bebek yap.
Bir tanesi büyük olsun biraz, bir tanesi de en küçüğü olsun.
Erkek nasıl yapıyoruz Ceyda bunu?
Erkek mi?
Hı. Aa, oldu. Bu ne? Ceyda, bu arı mı?
O başkanın şeyi yaptı.
Tamam, bunu değiştirelim biraz böyle.
Bak şimdi gözü böyle olacak erkek.
He, tamam.
Sonra gözlerini hangi renk istersin?
Ağzı nasıl olsun? Böyle iyice olmadı.
Ama-
Böyle komik gibi. Böyle olsun ağzı.
Dur, ten rengi yapalım. Ten rengi bu. Tamam. Bebeğe böyle şey takalım mı?
Ha, olabilir. Erkek bebek mi, kız bebek mi?
Kız. Bu da kız olsun.
Ha, şu ağız çok komik değil mi? Ha, bu.
Bak bu çok Bu.
Tam minnoş. Bu. Bu. O zaman sayalım. Ne diyeceğiz?
O piti piti.
O piti piti
Ya dur, ben yapacağım. O piti ya.
Dokunarak yapalım.
O piti piti
karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik.
Aa.
Evi toparladın mı? Ev ne durumda? Ev aynı ev mi?
Şu bebek okulu olsun.
Bebek okulu. Evet.
Sen bebekle ilgili bir şey çalışsan olur mu?
Olur.
Tamam.
Bunlar uyuyor.
Evet.
Bebek okulunda.
Kaç tane öğretmen oldu? 1, 2, 3.
3 tane öğretmen.
Tamam. Şimdi çocukları hanginiz boyayacak? Çocuklar burada.
Ay bebek. <laughs> Ağlıyor bu. Ağlamış, ağzının suyu akmış. Oo, bir sürü bebek o var burada.
Aa,
<laughs> Hemen peçete getirmemiz lazım ona.
Bak böyle de yatabiliyorlar.
Aha, yatır onu oraya. Hepsinin sümüğü akmış. Hepsi uykudan uyanmış.
<laughs> Aa, bunun da sümüğü
Öğretmenler bunlara müdahale etmesi lazım. Herkes bir tane bebek alsın bakalım hemen. Acil. Acil herkese bir bebek.
Al.
Herkes bir bebekle ilgilensin.
Al.
İki tane var.
İki tane.
Bir tane. Oha, çoğalıyor bebekler.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Beni de al.
Beni de al, beni de al. Hadi bu bebeklere bakmanız lazım. Koşun. Yemek, altını değiştir, banyo yaptır, yemek yedir.
Gel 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 gel.
İşler çok. Hı?
Baba hadi yıka bakalım beni.
Yıkıyorum. Oyuncağı da verelim bebeğe. Oyuncaksız yıkanılmaz.
Bak şimdi ne yapacağım baba.
Ne yapacaksın? Ah! Yaramazlık yapıyor. Bununla üstünü ısıtıp ay yattı iyice oraya, ıslandı her yere.
Yap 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 yap.
Diğerleri ne yapıyor? Bir tanesi de yemek yedirsin bebeğe. Yemek yedirme yeri var mı burada?
Yok.
Biberon falan yok mu? O zaman oyun oynattırsın oyun alanında.
Yok. Bir. Baba.
Hı.
Bak şöyle bir görev var.
Ne görevi?
Bir gelecek.
2. 3'ü koy.
Üç.
Burada.
Yapar mısın?
4. O hayır, 5 o. Şu. 4. 5. 6 nerede? Bir tane eksik şu anda. 6 yok. Ay.
Aa, dışarı çıkardım.
Nereye gittik? Dışarı çıktık.
Bahçede oynuyorsun lan.
Oku. Aa, bahçede zıplıyorlar.
Aa, burada da bir sürü bebekler vardı.
Hı hı. Kumda oynasın bazıları da.
Aa, ben şey.
Kaydıraktan kayabiliyor mu?
Evet. Dur kaydırayım mı?
Kaydırak. Kay bakalım kaydıraktan bebek. Wiiiu.
Gel bebek de çıkmak istesin şimdi. Bak. Şimdi gel beni yıka.
Heh, banyo yapmaya devam. Elleri buruş buruş olacak banyo yapa yapa.
Beni yıkayacak. Tamam şimdi kurula bakalım beni baba havlu. Kurula.
Çıkartmak gerekmiyor mu oradan?
Dur bak elini şöyle alacağım. Ne?
Ha, öyle mi oluyor?
Hı hı.
Hı, tamam.
Saç.
Kuruladık, bebek yıkandı. Suyu kapatmamız lazım. Tamam. Bunu da oyun alanına götürelim.
Ben de dışarı çıkmak istiyorum.
Hadi çık bakalım dışarı. Nereden çıkıyorsun?
Kaydıraktan kaydır onu da. Kay bakalım kaydıraktan ya da eve girsin. Yuhuu! Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadardı.
Evet.
Başka videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Abone olanlar sınavlarından 100 alsın. Karnelerinde takdir alsın.
Arkadaşlar bu arada benim düğmem var.
<laughs> Ceyda'nın dövmesi var.
Ama gidiyor artık.
Hoşça. Evet, silinen dövmelerden, sakız dövmelerinden arkadaşlar.
Hı?
Hoşça kalın.